Merhaba arkadaşlar. Şu anda 31 Ekim 2020, saat akşam 6:20 geçiyor. Hava artık erken kararıyor. Bilindiği üzere tam 31 Ekim Amerika'da her, her yıl Halloween olarak kutlanıyor. Bu sene Covid önlemleri nedeniyle Amerika'nın en meşhur Halloween parade'i yasaklandı maalesef. Aslında açık havada olan bir parade'ti ve çok çılgın kostümler giyip dolaşan insanlar oluyordu. Fakat bu sene yasaklandığı için pek bir şey göremeyeceğiz sanırım. Ancak ben gene de parade'in yapılması gereken yerde, Sixth Avenue'de, 6. Avenue'de bir küçük tur yapacağım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. İnşallah güzel kostümler giymiş olan, enteresan, yaratıcı kostümler giymiş olan insanlar görürüz burada. Bazı zombiler veya da bir yaratıklar, bir şeyler göreceğiz diye düşünüyorum. Bir yola çıkalım bakalım. Göreceğiz inşallah.